Hastanede geçen uzun günlerden sonra nihayet evine dönme zamanı gelmişti. İşinden ötürü eşi yurt dışındaydı. Bu yüzden evde ona yardım edecek kimsesi yoktu. Doğuma kadar yatıp dinlenmesi şart olduğundan Ankara'da yaşayan ablasını yardıma çağırmaya karar verdi. Hem yanında devamlı kalacak biri olursa belki sesler de kesilirdi artık. Ablası ricasını zevkle kabul edip ilk uçakla geldi. Ancak peşini bir türlü bırakmayan üç harflilerin seslerinden kurtulmak maalesef umduğu kadar kolay olmayacaktı. Takip eden günler iki kız kardeş için de cehennem azabına dönüştü. Sürekli kapılar çarpıyor, pencereler açılıyordu. Evin içinde fısıltılar hiç kesilmiyor, bir kadın durmadan ninni söylüyordu. Ablası bir gün dayanamayıp evi terk etmek üzere panik içinde hazırlanırken çok sert bir erkek sesi onu kendine getirdi. Kardeşine yardım etmesi gerektiğini ve evden gitmek konusunda ısrarcı olursa başına felaketler geleceğini söyleyen ses inanılmaz kızgındı. Aniden ablasının elleri tutmamaya başladı. Sonra da bütün parmakları bir anda yamuldu. Oyun hamuru gibi görünen ellerine bakıyordu şok içinde. Sadece küçük bir uyarı dedi ses ve hemen ardından elleri eski haline geldi. Zaman hızla geçiyordu. Doğuma günler kalmış, karnı inanılmaz büyümüştü. Son üç aydır sürekli yatıyor ve neredeyse hiç hareket etmiyor olmasına rağmen çok zayıflamıştı. Ablası hayretler içinde sürekli çeşit çeşit yemekler hazırlıyor, o da hepsinden bolca yiyordu. Yine de kilo vermeye devam etmişti. Artık sadece zayıf da değil, hasta görünüyordu.
Nihayet doğum gerçekleşene kadar hastanede yatması gereken dönem gelmişti. Ablası erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırladı. Ardından da özenle hastane çantası toplamaya başladı. Kıyafetleri koyduktan sonra kişisel bakım ürünlerini almak için banyoya gitti. Geri döndüğünde iki saattir uğraşıp hazırladığı çantanın içi bomboştu. Sinirleri o kadar bozuldu ki dışarı çıkıp biraz temiz hava almak istedi. Koşup kapıyı açmayı denedi ancak bu da beyhude bir çabaydı. Yavaşça yere oturup ağlamaya başladı. Bizim bu evden ayrılmamıza izin vermeyecekler. Hastaneye nasıl gideceğiz? Aman Allah'ım, sanırım doğumu burada yapmamız gerekecek. Ablasını yerde ağlarken görünce iyice panik yapıp çıldırmışçasına bağırdı. Evde kendi başımıza nasıl yaparız doğumu? Biz gidemiyorsak bari doktor gelsin. Ne olur bana doktor çağır. Birden bebeği tekme atmaya, karnının içinde hızla dönmeye başladı. Sanki annesinin düşüncelerine itiraz ediyordu. Yine bayılacağını sandı ama bebek dönmeyi bırakınca düzeldi. Üzgün fakat kabullenmiş bir tonla seslendi kardeşine. Haklısın. Galiba bu doğumu evde yapacağız. Sadece sen ve ben. İki kardeş çaresizlikle birbirine sarılıp ağlamaya başladı. Birden bir kadın sesi yankılandı evin içinde. Ses sürekli ninni söyleyen kadına aitti. Doğumu ben yaptıracağım. Kimsenin yardımına da ihtiyacım yok. Zaten karnındaki bebek senin değil. Aylar önce sana seslendiğimizde cevap vererek rıza gösterdin.
Bizim, bizim o.
Bebeğin artık bizim.
Bizim, bizim o. Evet, bizim o.
O artık bizden biri.
Bizim o, bizim, bizim, evet, evet, bizim.
Başından aşağı kaynar sular dökülmüştü adeta. Bütün bu olanlar kendi suçuydu. Canım anneannem diye düşündü. Keşke dinleseydim seni. Ayağa fırladı, mutfağa gidip çekmeceden büyük bir ekmek bıçağı aldı. Hızla banyoya gidip kendisini içeri kilitledi. Onu elinde koca bıçakla banyoya koşarken gören ablası peşinden koşsa da yetişememişti. Banyoda yaşlı gözlerle aynaya bakıp karnını tuttu. Resmen cinnet geçiriyordu. Vücudunun içinde kıpırdayan bu mahluk kesinlikle doğmamalıydı. Tam bıçağı karnına saplayıp bu işi bitirecekti ki, eli üç harfliler tarafından tutulup geriye doğru sertçe büküldü. Bıçak yere düştü. İzin vermeyeceklerdi bebeği öldürmesine. Deliler gibi bağırıp haykırdıkça ablası daha da büyük bir panikle banyonun kapısını diğer taraftan yumrukluyor, aç kapıyı diye yalvarıyordu.
Şansını son defa denemek için düşen bıçağı almaya çalıştığında yerin kanlar içinde olduğunu fark etti. İstemeyerek elini yavaşça bacaklarının arasına götürdü. Doğum başlamıştı. Ancak hiç acı hissetmiyordu. Aniden birisi onu sıkıca tutup küvete doğru çekti. Aynı anda ninni söyleyen kadının küvete gir ve uzan dediğini duydu. Karşı koymaya gerek yoktu. Kabullenmişti. Biliyordu hatasının bedelini ödemesi gerektiğini. Dört bir yanından gelen fısıltılar eşliğinde çırılçıplak soyunarak küvete girdi. Bacaklarını ayırıp uzattı. Ninni söyleyen kadın gözlerini kapa dedi. İtiraz etmeden gözlerini kapadı. Ablası çığlıkların kesilmesinin ardından daha da endişelenip hemen telefona sarıldı. Önce ekrana baktı bir süre. Korkuyordu. Ama bu sefer kimse onu durdurmaya çalışmayınca cesaretini topladı ve polisi aradı. Yardım dakikalar içinde gelmişti bile. Hemen banyonun kapısını kırdılar. Karşılarındaki manzara tüyler ürperticiydi. Küvetin içindeki çıplak, rengi solmuş, kanlar içinde yatan kadın nefes almıyordu. Bacaklarının arasındaki kan gölünde ise yeni doğmuş sevimli bir bebek neşeyle kıkırdıyordu.